Burayı temizleyeceğiz. Pişirelim ya da.
Bu dağların altında bulunan kaya tuzun yatağında tatlı su geçerek bunu iyon halinde bünyesine alıyor. Tuzlu su olarak 10 metre yerin altında bir kuyudan suyu pompalayarak alıyoruz. Bir dinlendirme havuzlarına alıyoruz. Dinlendirme havuzlarından şu ufak kristalize havuzlara alıyoruz. 3 günde 4 günde bir burada üretimi yapıyoruz. Bu üretimi doğrudan ürettiğimiz tuzu hiç herhangi bir katkı maddesi olmadan üretildiği şekilde piyasaya sürüyoruz. İçinde donmamayı sağlayan herhangi bir şey, beyazlatıcı şu bu kullanılmamaktadır. En sağlıklı tuzlardır bu tuzlar. İşte bu sene biraz ilkbaharın yağmur yağış vardı. Bu 2 haftadır, 3 haftadır biraz havalar düzeldi. Üretim şu anda güzel. Üretimimiz devam ediyor. Doğal olarak ürettiğimiz bu tuzu bölgeye satıyoruz. Başka yurt dışına da gidiyor. Yurt dışına gelen vatandaşlarımız alıyor. Dün mesela Balıkesir'e yolladık. İstanbul'a yolladık. İzmir'e gidiyor tuzumuz. Kaliteli, beğeniliyor. Bunlara doğal kaynak tuzu diyoruz. Daha önce tekel tarafından işletiliyordu. Bölgede tahsisliydi bu tuzlar. Bölgede tahsisliydi. Tahsisli olduğu için köy muhtarlarına veriliyordu. Fazla tanınmıyordu. En sağlıklı, en doğal şey budur. Güneş enerjisiyle doğal ortamda üretiliyor. Tahlilleri sürekli olarak yapılıyor. Tahlilleri biz devamlı yapıyoruz. Tahlilleri de yapıyoruz. Çok sağlıklı. 84 mineral içinde var insan sağlığı açısından. Bu bakımdan bu tuzlar kaliteli, değerlidir. İşte bu sene de bakalım tesislerimizi genişlettik. Yukarıda depomuzu yeni yaptık. Oradan daha modern tesislerde ambalaj yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bu sene güzün, önümüz yıl daha da modern hale getireceğiz tesisimizi. Bölgeye bir hizmet veriyoruz, istihdam sağlıyoruz. Allah önümüz yıl daha da güzel olacak. Bakalım hava şartlarına göre üretim ona göre artıyor veya eksiliyor. Onu yağmura bağlı buradaki üretim sezonu. İnşallah iyi olur. Bu sene biraz beklentimiz güzel. İşte güzün ne kadar sıcak giderse bu Temmuz ayları hep yağmur yağışlı geçti. Bu arada biraz fırtına falan var.
Burası şu anda bulunduğumuz mekan, Pülümür'e 4 kilometre yolun kenarında satış noktası. Yani bir noktada ambalajlama tesisi yeni yapıyoruz. İnşallah biter bu sene. İkinci büyük bir tuzlamız var ki çok kaliteli. Türkiye'de bir numara. Buraya Erzincan merkezine 22 kilometre mesafede orada da üretimimizi yapıp gelip burada ambalaj yapıyor. Pülümür Balpayan tuzu olarak. Ve ayrıca bu marka olarak da Munzur Tuz olarak piyasaya sunuyoruz. Birlik, ikilik, beşlik, onluk, hemen yolun kenarında her türlü satışta yapılıyor. Direkt, direkt satışta yapıyoruz burada bu merkezde. Üretim olarak da iyi bir noktadayız. İnşallah daha da iyi olacak. Çok tahlillerimiz sürekli yapılmaktadır. Hatta Trabzon Tarım İl Müdürlüğü'nde de bunların tahlilini yapmıştık. Erzincan Tarım İl Müdürlüğü'nde yaptık. Şu anda Tunceli Üniversitesi tahlillerini yapıyor. Çok güzel sonuçlar aldık. Önümüz yıl daha farklı ambalaj şekillerini yapmayı düşünüyoruz. Sıvı tuz üretmeyi, sıvı tuz olarak üretmeyi istiyoruz. Ayrıca bunlardan sıvı tuzun yanında bulaşık makinesini de kullanılmak üzere daha kaliteli, daha güzel. İçinde çünkü bu tuzun içinde parlatıcı bir madde var. Biz bu daha çok bulaşık makinesinde kullanırsak buradaki işte bulaşıklar veya tencere, tava daha da güzel sonuçlar veriyor. Biz yıllardır, ben kendim tuzda 42 yıl çalıştım ve bunu denedim. Çok güzel sonuçlar aldık. Bunlar da bizim üretimimiz onluk, beşlik. Hemen yolun kenarında, asfaltın kenarında, Pülümür'ün girişinde. Diğer tuzlamız da zaten 22 kilometre mesafede Balpayan tuzu olarak üretiyoruz.